Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Aslan Burcu'na özel olacak. Burcunuz veya da yükseleniniz Aslansa bu falı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Astrolojik sıralamayla gidiyorum her zaman olduğu gibi. İlk olarak Koç'la başladım. Aslan'a kadar olan kısmı çektim. Diğerleri de sırasıyla geliyor olacak. Bunun haricinde burçlara özel tarot açılımı, izleyene özel kahve falı ve tarot açılımı da yapıyorum. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızda da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim için önemli. O yüzden bir hatırlatma yapmak istedim. Evet, hemen şöyle fincanınızı açalım bakalım. Evet. Aslan burcunu neler bekliyor? Evet. Şöyle hemen sizler de bakın fincanınızın içine ve ben de hemen göz gezdirerek yorumlamaya başlayacağım. Arkadaşlar burada şöyle diyeceğim. Şimdi yarasa çıkmış ama yarasaları biliyorsunuz. Gündüz değil, hani gece daha aktif olurlar. Yani burada şunu kastediyorum aslında. Yapmak için uğraştığınız, çabaladığınız, yetenekli olduğunuz veya da bir hedef belirlediğiniz bir konu var. Ama bunun için gizliden gizliye bir mücadele verdiğinizi gösteriyor. Aslında çok cevvalsiniz bu konuda ama birilerinin duymasını istemiyorsunuz. Bunu neden gizlediğinizi bilmiyorum. Ama çok da hırslı bir mücadele var. Yani gizli olmasına rağmen çok ciddi bir ilerleme kat ettiğinizi söylüyor ve sonuçlarını yavaş yavaş önümüzdeki birkaç ay içerisinde alacaksınız. Bunun iş güç, maddiyat, kariyer gibi bir konu olması çok daha yüksek bir ihtimal. Hani e, gizlemenizin nedeni sanıyorum ya kötü enerjiyi almamak, ya eleştirileri duymamak, ya da hani bir olsun bitsin de bakalım önümüzü görelim ondan sonra söyleyelim gibi bir şey olabilir. Sanıyorum bundan dolayı böyle. Ve size bir takım yollar var ama bu yollar gerçek anlamda seyahati göstermiyor. Bu birazcık sizin zihninizde geliştirdiğiniz fikirlerinizi söylüyor. Bakın hayatınızla alakalı, yani mesela şu an hayatınızın tam ortasında olduğunuzu düşünün. Bundan sonrası için farklı seçenekler belirlemişsiniz sanki. Şöyle olabilir, böyle gidebilir, şunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Sanki bunların arasından bir seçim yapacaksınız. Oturmuş planlamışsınız. Yani ben hayatı öyle rastgele bana geldiği gibi yaşayamam. Bundan sonrası için kaç yıl ömrüm varsa o süre zarfında bunu en verimli şekilde değerlendirmem lazım gibi bir takım önünüze hedefler koyduğunuzu ve bir takım seçimler yapacağınızı söylüyor. Yani kendi işimi kurabilirim ya da var olan işimde bir üst pozisyona terfi etmek için şunları yapabilirim. Mesela bunların arasından bir seçim yapmak gibi. Çünkü hepsi o kadar aydınlık ki belli ki iyice kurgulanmış, zekice tasarlanmış bir şeylerin arasından seçim yapıp e, hayatınızı yeniden düzene sokacaksınız diyeyim. Önceliklerle alakalı bir takım değişiklikler olabilir kısaca.
Ve aslanlar bayağı bir yorgun arkadaşlar. Uzun süredir savaş veriyorsunuz ama her alanda. Sanki hayatta kalmaya çabalıyorsunuz adeta diyeceğim. Diken üstündesiniz. Sürekli e, mücadele var. Yani ama her alanda arkadaşlar. Yani herkes, her şey, tüm şartlar sanki üstünüze üstünüze geliyor. Yani şey gibi düşünün. Yani ben parayı kazanmaya çabaladıkça, hani misal veriyorum ya, ben işte orta halliden zengin olma yolunda ilerledikçe enflasyon öyle bir arttı ki ben tekrar yine orta hallide kaldım gibi. Bakın burada nedir? Hayat koşulları sizin mücadelenizin tersinde ilerliyor. Ya da işte ben hoşgörülü olmaya çalıştıkça insanlar üstüme üstüme geldi. Ben yine agresif bir insan oldum gibi. Birazcık şartlar tam istediğiniz gibi gelişmemiş sanıyorum. Bir yorgunluk var. Yani bütün her şey böyle bir ters, e, çevrenizde biraz zıtlaştığınız bir durum olabilir diyebilirim açıkçası. Bunu da gösteriyor. Bakın burada birisiyle tokalaşıyorsunuz ama bu sanki bir işi halletmenin tokalaşması. Yani hani yeni bir işe kabul edilirsiniz, bir iş görüşmesi, bunun tokalaşması. Resmi bir işiniz hallolur, işte bir alım satım mevzusunda bir tokalaşma gibi. Anlatabildim mi? Bakın böyle bir mevzunuz hallolacak. Kısa bir süreden bahsediyor. üç haftalık bir süreç olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir durum ve şu ara isteseniz de istemeseniz de çok fazla insanla muhatap olmak zorunda kalacaksınız. Her yerde insan var. Birebir görüşmeler ya da üçlü dörtlü gruplar halinde ama hani bunlar özellikle sosyalleştiğiniz anlamına gelmiyor. Belki çok fazla insanlarla haşır neşir olduğunuz bir iş de yapıyor olabilirsiniz. Ama çok fazla insan görüyorum. Ve burada diyor ki aslanlar, birden fazla kişiyle yollarınızı ayırabilirsiniz. Bakın küsmek demeyelim ama soğumak, uzaklaşmak, mesafe ve sınır koymak diyebiliriz. Buna benzer durumlar yaşayacaksınız. Birazcık kendinizi ayrıştırıyorsunuz. Olgunlaştıkça bazı insanların gereksiz olduğuna ya da bu kadar samimiyetin gereksiz olduğuna karar vermiş olabilirsiniz. Sanki ben böyle seziyorum diyeceğim. Evet, burada aslanlar acaba şöyle bir şey mi yaptınız? Şimdi birileri karşınızda yalan söylemiş veya şüpheli hareketlerde bulunmuş olabilir. Veya da normaldir ama siz kendi içinizde şüphelenmişsinizdir. Burada sanki inanmış gibi yapıp gözünüzü ona dikmişsiniz. Yani direkt ben sana inanmıyorum, yalan söylüyorsun ya da şüpheleniyorum derseniz onu ürkütmüş olursunuz ya. Burada onu ürkütmemek adına sanki inanmış gibi yapıp gizliden gizliye gözleminizi sürdürüyorsunuz gibi. Yani karşınızdakine çaktırmadan onların hal ve hareketlerini gözlemlemek gibi. Bilmiyorum, bir kişi veya birden fazla kişi için bunu yapıyor olabilirsiniz ama burada epey bir sonuç alacağınızı gösteriyor. Bilmiyorum, şu önümüzdeki süreçte bu gözlemlerinizin sonucu geliyor gibi duruyor. Evet. İmajınızda ufak bir değişiklik yapabilirsiniz. Burada bir hani çok büyük bir değişim görmedim. Yani işte saçınızı sarıdan kızıla çevirmek gibi bir şey değil belki ama ufak. Yani erkek olduğunuzu varsayalım. Kirli sakaldan top sakala dönmek gibi mesela, hani birazcık kısaltmak gibi. Yani bir şey var. Kendinizden sıkılmışsınız ama tam anlamıyla da büyük bir değişim istemiyorsunuz. O yüzden ufak çaplı bir değişim sizin aslında yenilenme sürecine girdiğinizi de gösteriyor. Bunun bir önemi var. Kendinizi yenilemeye, yeniliklere açtığınız anlamına da geliyor aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Bakın burada bir dudak ama dudak nasıl çıkmış biliyor musunuz? Hani bana hissettirdiği duygu bu yani, onu nasıl gördün demeyin şimdi. Sanki siz bir şey konuşuyorsunuz, o da arkanızdan e, sizin söylediklerinizi taklit ediyor gibi. Yani hani dalga geçmek gibi e, olur. Hani öyle deriz ya arkadaşlar, hani hmm, taklitini yapmak gibi. Şimdi e, bunun anlamı şu: sizi demoralize etmeye çalışıyor, aşağı çekmeye çalışıyor. Yaptığınız bir şeyleri kendince beğenmiyor gibi. E, bu tarz bir e, durumu var. E, bu kişinin negatif enerjisini almıyorsunuz ama bu kişinin davranışlarını anlamını bulmuşsunuz sanıyorum. Yani işte kıskançlıktan yapıyor veya gerçekten bu kişinin psikolojik bir sorunu var. Bakın bu kişi sizin anne babanız da olabilir. Ama her yaptığınız şeye, ha sen şimdi adam mı oldun bunu yaptığında, bir şey yaptığını mı zannettin diyor. Siz diyorsunuz ki ama benim babam zaten hiçbir şeyi beğenmiyor. Onun belli ki kendince bir, kendi içinde bir yetersizlik duygusu var. Bu benimle alakalı bir şey değil deyip üstünüze alınmıyorsunuz ki bundan etkilenmediğinizi söylüyor. Ve özel bir araçla kısa mesafe bir seyahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa mesafedeki bir şehre, bir köye, bir yere gitmek gibi. E, aydınlık çıkmış ama küçük bir araba olarak çıkmış. Bunun e, o yüzden dediğim gibi özel araç olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle söyleyeyim, karşınıza geçmiş senin için şunu yaptım, bunu yaptım diyerek sizden bir şey isteyecekler. Ve bu düpedüz duygu sömürüsüdür arkadaşlar. Yapmasaydın tarzı cevaplar verebilirsiniz. Ee, burada sizin duruşunuzun da daha mağrur olduğunu söyleyeceğim. Yani burada hani bana ne kardeşim, çünkü anlıyorsunuz duygu sömürüsü olduğunu. Duygu sömürüsü yapan kişi kim olursa olsun duygu sömürüsüdür. Yani burada anneniz bile olsa ben seni yıllarca emzirdim, bilmem ne yaptım. Hani böyle bir şey yok. Annem olarak bunu yapmak zorundaydın zaten. Yapmasaydın o zaman ya da yani bakamıyorsan git bir yere ver hani. E, anlatabiliyor muyum? Burada bunu sizi bir şeylere ikna etmek ya da e, işte alttan alta size bir psikolojik baskı oluşturmak için öne sürülüyor. E, örneklerim de kişisel algılanmasın. Burada hani bir arkadaşınız, bir birisi falan da yapıyor olabilir ama bir duygu sömürüsü var. Siz de bunun net bir şekilde duygu sömürüsü olduğunu anlayıp karşılık vermeyeceksiniz diyeyim. Ve şöyle tabağınıza geçiyorum arkadaşlar.
Aşkla ilgili konularda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü daha durağan bir dönem olabilir arkadaşlar şu birkaç hafta sizin için. Ama burada şunu söylüyor. Evet, birkaç hafta durağan olacak ama sonrasında böyle bir iltifatlarla, geri dönüşlerle, tekliflerle bir anda peş peşe yağmur yağarcasına hani üstünüze gelecek. Ne oldu yani, ne oldu diyebilirsiniz. Ne olacağınızı şaşırabilirsiniz. Hani biraz daha sizin hayatınızda böyle oluyor sanırım. Kısmetiniz açıldı mı tam açılıyor, kapandı mı bir kapanıyor ki sormayın. Yani tam o şekil olacak gibi görünüyor. Kilolu bir kişi, kadın mı erkek mi bilmiyorum arkadaşlar ama kilolu bir kişiyi evinizde misafir edebilirsiniz. Kan bağı olan biri olma ihtimali daha yüksek gibi görünüyor. Böyle bir kişinin hanenize giriş yapacağını söylüyor arkadaşlar yakın bir zamanda. Resmen birinin imdadına koşuyorsunuz. Yani öyle bir iyiliğiniz dokunuyor ki bu kişinin hayatında iz bırakacaksınız diyor. Aslında şunu söyleyeyim. Hani diyebilirsiniz ki birinin hayatında iz bırakacak kadar ne önemli, ne yapmış olabilirim acaba ya da ne yapacak olabilirim? Şimdi burada bazen bizim için önemsiz gibi görünen şeyler de başkaları için büyük anlamlar taşıyabiliyor arkadaşlar. Yani bazen hani düşünün, kendiniz için de düşündüğünüz bir şey olabilir. Küçücük bir şey sizin hayatınıza büyük bir iz bırakabiliyor. Yani misal kendimden örnek vereyim. Bir yere misafirliğe gitmiştik. Kadın orada yatılı bir misafirdik ve sabah kahvaltıda o kadar çok şey hazırlamış. Yani şok olmuştuk. Tamam, bu normal bir şey, hazırlayabilir. Kalkarken o sofrayı bize toplatmamıştı. Olur mu öyle şey dedik, kaç yaşında kadın, bir de yaşça da büyüktü. Elimize tabağı alıyoruz, bize geri bıraktırıyor. Kolumuza yapışıyor, siz misafirsiniz diye. Şimdi bu benim için neden önemliydi? Ben küçüktüm arkadaşlar. Yani liseye gidiyordum diye hatırlıyorum. Ve o dönemler biliyorsunuz, bir de kız çocuğu olduğunuz zaman her yerde sizden gittiğiniz evlerde de hizmet beklenir. Hiçbir zaman misafir olarak görünmezsiniz. Ama bu kadın ne yaptı? Bize değer verdi. Yanında bir, birisi daha vardı, kuzenim vardı. Ona da değer verdi. Dedi ki yaşın fark etmez, kadın olman fark etmez, küçük olman fark etmez, sen misafirsin. O değeri verdiği için bu benim aklımdan çıkmadı arkadaşlar. Hayatımda hep aklımda kalan bir şeydi. Bunun gibi birine öyle bir şey yapıyorsunuz ki o kişinin aklından çıkmayacaksınız diyor. Böyle bu tarz bir iyilik resmen böyle bir şeyden bahsediyor. Evet. Burada bir uçurtma var arkadaşlar. Uçurtma özgürlüğü ve mutluluğu temsil eder. Burada ikisini aynı anda yaşayacağınızı söylüyor. Yani sizi özgür kılacak bir mutluluk yaşayacaksınız. Yapacağınız bir şey, belki söyleyeceğiniz bir söz hem size daha özgür hissettirecek hem de bir anda içinize bir rahatlama gelecek. Bazen de birine karşı ağzınıza gelmiş ama söyleyemediğiniz sözleri bir anda söylersiniz ve bu da sizi rahatlatabilir. Artık baskısından kurtuldum. Oh, söyledim, rahatladım gibi bir şey olabilir. Şu birkaç haftaya kadar böyle bir durum olacak diyor.
Birazcık da melankolik bir hava var yalnız üzerinizde. Acaba sizi üzmüş bir kişiyi veya olayı yeniden mi hatırladınız? Bir tık böyle bir melankolik bir hava seziyorum. Bir kara bulutlar yoğunlaşmış üstünüzde ama yeni bir şey değil arkadaşlar. Bu olayın sizi tekrar aşağı çekmesine, değersiz hissettirmesine izin vermeyin. Her şey zihninizde bitiyor. Evet. Ve lafınızda hiç sakınmayacağınız bir dönem. Şimdi aslanlar zaten lafını sakınmaz. O ayrı bir konu ama burada daha çok sanki ben lafımı söylerim, alınan alınır, kızan kızar modundasınız. Birilerini kaybetme korkunuz tamamen yok olmuş. Hani bu saatten sonra hangi lafınızla beni üzebilirsiniz ya da hangi tehdidinizle beni durdurabilirsiniz gibi bir durum var. Yani bir şeyleri fark etmişsiniz arkadaşlar. Maymun gözünü açtı derler ya. Kimin neyin ne amaçla yaptığını eskiden de biliyormuşsunuz ama kabul etmek istemediğiniz şeyleri artık kabul de ediyorum moduna geçiş sanıyorum bu. Ve burada bir terazi dengeye gelmiş arkadaşlar. Yani diyor ki bir yerlerde maddi manevi bir alacağınız varsa eğer bir yerde veya bir kişide diyeyim, bunun geri gelmesi. Çünkü hani o terazi sanki dengede değilmiş. Hani oradan bir ağırlık alınmış ama şimdi geri yerine koyuldu diyor. Yani hakkınız olan bir şey size geri dönecek. Birinde bir borcunuz kalmıştır belki, yani sizden aldı vermedi, verecek. Bir haksızlık yapmıştı onu. Yani bunun maddi bir şey olması gerekmiyor ama bir şekilde dengeye geleceğini de söylüyor kısaca. Tepenizde bekliyorlar arkadaşlar ya. Bakın aslanlar çok yeteneklisiniz. Biraz da sizde yetenekli olmaktan ziyade cesur olmak var. Şimdi yetenek, herkeste farklı farklı yetenekler olabilir. Ama herkes cesurca bir şeyleri yapmaya cesaret edemez. Ama sizde bu cesaret de var ya, yapıyorsunuz, kendinizden eminsiniz. Ama birileri de köşede bekliyor. Sen bu konuda yetenekliydin, benim de şu işimi hallediversene, benim için de şunu yapsana gibi. Yani bu bir nevi birilerince kullanılmaya çalışılabilir diyeceğim. Ee, hani kendi isteklerini, beklentilerini sizin yeteneklerinizle e, kapatmaya çalışmak gibi. O yüzden bilmiyorum, hani bu yetenek sizin işinizde değil de onların işine yarayacak. Yani en azından bunu algıladığınızda yapmayı isteyip istemediğinizde siz karar verin ama sanki bu, bu tarz şeyler duyacaksınız. Evet, yeni yeni dilekler görüyorum. Aslında bu güzel bir şey. Umutla bakmaya başlamışsınız bazı şeylere. Yeniden kalbinizde yeşeren bir şeyler. Bakın dilek fenerleri havalanmış.
Burada yeni yeni bir şey isteyeceksiniz ve o kadar aydınlık, o kadar temiz çıkmış ki, o kadar kalpten isteyeceksiniz ki hızlı bir şekilde de gerçekleşecek, onu söyleyebilirim. Ama bunun daha duygusal bir dilek olduğunu düşünüyorum. Yani aile, sevgiliniz, aşk gibi duygular olabilir. Hani maddiyatla ilgili bir dilek değil. Ee, kısa bir süre içerisinde dileyip sonra da kısa bir süre içerisinde gerçekleşeceğini göreceksiniz diyor sevgili aslanlar. Evet, bu falımız Aslan Burcu'na özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.